Ki Özal ölmeden Efendi Hazretleri'nin büyüklüğünü anladı. Çankaya Köşkü'ne davet etti. Efendi Hazretlerimize çok tazim etti. Saatlerce sohbet etti, dinledi Efendi'den. İşte ondan da bir hafta sonra falan öldürdüler. Zehirlediler adamı işte, öldürdüler. Bütün gavurlar bu işleri bilmiyor mu kimin kimle görüştüğünü yani. O kısa zaman içinde de öldü. Ama sonu iyi gitti. Öyle mi? Ben çok sinirleniyordum, ona kızıyordum. Hatta bir gün tam Menderes'in oradan geçiyoruz. Menderes'e okurum. Ee, tam da arabadan e, üstte kabirler efendim, Efendi Hazretleri Fatiha oku dedi. Ben de biraz rahat adamdım yani. Dedim Efendi Hazretleri hiç okuyasım gelmiyor dedi. Efendi Hazretleri delilik etme dedi. Sus! Oku dedi Fatiha. <laughs> Anladın mı? E, Efendi Hazretleri onun imanlı öldüğünü anlamasa cenazesine gider mi? Mezarına gider mi? Bir cenazeye gitmeden istihare yapardı Efendi Hazretleri. Kaç tane cenaze